Canım anneme, onu hala özlüyorum. Küçük yaşta çocuklarını evlendirenlere, bu şiirim çocuklarını daha küçük yaşlarda onların mürüvvetlerini görme adına evlendirip onlara zulmeden duygusuz, taş yürekli anne babalara ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atarak 6 ya da 9 yaşında Hazreti Ayşe ile evlendiği yalanını ortaya atan iftiracı, müfteri, yalancı İslamcılara ithaftır. 13-14 yaşında hayatı tanımadan, abisinin yanında kuşluk vakti uykudan, babamın terkisinde kaçırıldı tarladan. Çocuk yaşta ayrıldı anneden ve babadan. Daha küçük yaşta çocuk bilmez aşk nedir? Oyun çağında olan sevgiden bir haberdir. O ne annelik bilir ne de babalık bilir. Bunları evlendiren çocuğun katilidir. Acılarla örüldü onun hayat kafesi. Bir gün olsun sevinçle yankılanmadı sesi. Sevmek nedir bilmezdi. Daha masum birisi. Hep acılarla geçti onun hayat çizgisi. Evlenmek ister misin diye soran olmadı. Ne babası, annesi ona kimse sormadı. Onun duygularını hiç kimse anlamadı. Ona zulmedilmişti. Ancak kimse tınmadı. Çocukça duygularla oynamadan, gülmeden, daha olgun yaşına ulaşıp da gelmeden, eş olmuştu babama, kendisi istemeden. Henüz 15 yaşında anne oldu bilmeden. O gencecik hayatı geçti hep acılarla, çilelerle yoğruldu, çok acı duygularla. Hayatı örülmüştü çelik halat ağlarla. Hayatının baharı kaplanmıştı karlarla. Bahar yaşamadan kara kışı yaşadı. Kimi zaman açıkça, bazen gizli ağladı. İnsanların yanında karaları bağladı. Yalnız kaldığı anlar seller gibi çağladı. Kimse dinlemiyordu onun ne dediğini. Acılar kaplamıştı tertemiz yüreğini. Zaten hiç giymemişti güzel gelinliğini. Çaresizlik rüzgarı sarmıştı benliğini.
Ne onu duyan oldu, ne de onu anlayan, ne ona acıyan var, ne yüreği sızlayan. Hayal ettiği dünya olmuştu kara zindan. Ona yapılanlara bir gün etmedi isyan. Bir defa ters dönmüştü kaderinin tekeri. Genç yaşında verdiler zehir dolu şekeri. Yeni hayatı buydu, artık dönmezdi geri. O soylu yüce kadın, gönlümün mücevheri. Bir şeye karşı çıkmaz, sesini çıkarmazdı. Zaten sesi çıksaydı zorla kaçırılmazdı. Kendi karar verirdi, o durumda olmazdı. İstemediği halde orada bulunmazdı. Babamın hastalığı onu daha çok üzdü. Gençliğin baharında mevsimler ona güzdü. Ne baharı yaşadı, ne sıcak yazı gördü. Ne babası evinde, ne de sonradan güldü. 7 sene boyunca felçli babama baktı. Üzüntü gözyaşını hep içine akıttı. Çok üzüldü, kahroldu. Kimseye dert yanmadı. 4 çocukla baş başa tek başına kaldı. Birçok sözleri duydu. Çok azarlar işitti. O ne çocuklarını ne de evi terk etti. Acı ve sıkıntılar her gün canına yetti. Hiç şikayet etmedi. Yine de hep sabretti. 959 babamızı kaybettik. 4 ile 14 arası 4 erkek kardeş idik. Hepimiz de küçücük. Biz ne yapabilirdik? Yalnız kalan annemin yanında kenetlendik. Aşiret mantığıyla düşmanımız pek çoktu. Bizi yaşatamazlar diye annem çok korktu. Annem çok talihsizdi. Yüreği çok buruktu. Bize sahip çıkacak bir yakınımız yoktu. Babam oldukça güçlü, bileği bükülmezmiş. Cesur, yiğit biriymiş. Sırtı yere gelmezmiş. Bu nedenle düşmanlar babamı hiç sevmezmiş. Karşısında durup da ona laf demezlermiş. Babam ölünce onlar bize kin beslediler. Köyden dışarı çıksak peşimizden geldiler. Sevgi besleyen yoktu. Bize acı verdiler. Kimi zaman abimi, bazen beni dövdüler.
Cahili bir toplumda dul kadına yer yoktur. Kimse yardımcı olmaz, iftira atan çoktur. En yakınları bile ona darbeler vurur. Hep yan gözle bakılır. Ona tuzak kurulur. Hep hatırlarım onu. Mahzun duruşu vardı. Ne yaparsak yapalım, hiçbir zaman kızmazdı. Hatamızı görse de üzerinde durmazdı. Fazla zengin değildik. Ancak o aldırmazdı. Mahzuniyet nuruydu o yüzünde parlayan. Hep kendi halindeydi. Yoktu onu anlayan. Ne şikayet ederdi ne de ederdi isyan. Onun o halidir ki yüreğimi dağlayan. 14 yaşında abim henüz küçük çocuktu. Üzerindeki yükler haddinden fazla çoktu. Tek başımıza kaldık. Yakın amcamız yoktu. Bu durum annemizi sıkıntılara soktu. Talihsizlik yakana bir kere yapışmışsa, 4 tane yetim ile bir başına kalmışsa, koca bir köy içinde elinde tutan yoksa, evlenmektir tek çare, iyi biri bulunsa. Evlatlarım kalmasın ortalık yerde diye, fitne fesat yaymasın fitneciler bu köye, evlendiği yiğitlikte nam salmış bir deliye, şansı yaver gitmedi, hüzün kaldı geriye. 1994 sıcak Temmuz ayında namaz için kalkmıştı sabahın şafağında. Tekbir alıp durmuştu namazında, kıyamda. Son secdesi olmuştu artık onun bu dünyada. Secde halinde gitti biricik anneciğim. Ben bunları söylerken hala yanar yüreğim. Andıkça o günleri yaş boşaltır gözlerim. Onur abidesiydi. Onu hala özlerim. Rahmet ve mağfireti geniş olan ey Rabbim, annemi babamı da affetmeni dilerim. Dünyada çok çektiler. Sen Rahmansın ve Rahim. Onları cennetinle mükafatlandır ey Rabbim. Amin.